Selam. Macera bugün başladı. Bugün gene zirve bir alan taramayla tek tekçilik yapacağız arkadaşlar. <laughs> İyi seyirler. Şimdi buradan bu yanı döndü. Otomatikman bu yanı veriyor. Bir daha yönümüzü buradan deneyelim. Şunu kıralım. Burası bir eski yaşam yeri arkadaşlar. Bu yanı değil mi hemen?
Evet, hemen uyandım.
Bakın arkadaşlar. Bu yanda yönünü aldı. Demek ki bizim bu yanda bir araştıracak yer. Yönümü alsam da neden gitmiyorum? Çünkü yönümü tam belirleyeceğim ki ısınma hareketleri yapıyorum. Evet, şimdi yönümü aldım. Bu yönde
Oo.
burada
Başkan, aynı.
burada bir metal var, değerli var ama. Bakın. Çünkü hızlı çarptı değil mi?
Evet.
Şöyle. Bu altın ya gümüş. Gördün mü?
Başkan, değerli de hızlı.
Bakır da olabilir.
Değerli de hızlı çarpıyor.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi boşluk yok.
Değersiz de yavaş.
Şu şekil hareket.
Evet.
Böyle göğsüme vurdu. Üstünden çıkayım. Geri dön diyor. otuz kırk santim herhalde değil mi gene?
Evet, anca başkan.
Devam edelim. He?
Geri dön diyor.
Şöyle bir daha tutayım burada, dur. Geri mi dön diyor.
Evet, geri dön diyor başkan sen.
Şöyle bakın arkadaşlar. Hareket ettiğim daha ne yaptı?
Dön geri diyor.
Geri dön diyor.
Değerli bu yanda diyor.
Buradan gelelim o zaman. Değerli buradaymış. Burada. Çıktım. Geri dön diyor. Evet arkadaşlar. Şöyle bakalım bir daha. Böyle. Şuradan şu hareket çok önemli bizim için. Dedim ya arkadaşlar, bak tuttuğumuz zaman ne oldu? Yönü hep bu yana aldım. Bu cepheye geçtim. Bu cephede de şöyle tuttuğumda şu yönü aldım. Bir de çubukları tutarken şöyle yukarıda tutmayın şu şekil. Bu sefer elleriniz yorulur. Zaten destek alamazsınız ve hiç verim alamazsınız. Şu hareket arkadaşlar bakın.
Görüyor musunuz? Dümdüz değil mi?
Evet.
Nasıl bakıyor size doğru? Şöyle gidiyorum bakın yavaş yavaş. Bakın. Görüyor musunuz? Tak.
Yok. Aynen.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şu hareket çok önemli. Bak tutuş şekli şöyle alıyorsunuz. Şu şekil tutuyorsunuz. Bakın. Tuttum. Ne oldu? Bakın yavaş yavaş hareketlerime bak. Görüyor musun? Bunun altında değerli var arkadaşlar. Şimdi yeri göster odayı. Bir bakalım. Neymiş? Burası arkadaşlar. Değil mi başkan?
Evet.
Buradaydı değil mi?
Evet, tam orada.
Bak göster burayı. Hiç kazılmadık ya. Sert bir zemin değil mi?
Evet.
Bakın bakacağız bakalım nasipte ne var şimdi. Malzemelerimizi alayım ben geleyim. Neresiydi başkan? Şu bölgede mi? Şimdi bu bölgede mi? Bakın.
Ta ora, ta ora başkan.
Evet. Abo nesi?
<laughs> Sakin başkan, heyecanlanma.
Vallahi heyecanlandım burayı.
Başkan dağıtma.
Şimdi bakacağım bunu. He?
Yani.
Bakalım. Gel. Yerleşim yeri güp parçalarını görüyor musunuz?
Evet.
Dedim ya burası öyle. Şimdi toprak ayarı oldu. Şimdi hadi yavrum. He?
Evet.
Çıktım bakalım. Bunun için. Aha. Çıkmış mı? Yok. Orada niye öttü ya? Almıyor ama.
Başkan derinde olabilir ya.
He?
Biraz daha olabilir. Çünkü
Vallahi derindese derinde. He?
derindesi de yani.
Biz bulacağız onu. Başka çare yok. Aha.
Aha bu orada başka. Orada orada.
Allah!
Oo.
Ben buradayım zirve adamı dedi.
Aynen aynen.
Arkadaşlar. Ama ne derinde ha. Gördün mü?
Başkan zaten bir kırk kırk beş dedik ya.
Ha nerede? Dur ya şunu ben.
Orada başkan.
Şurada mı?
Orada başkan. Tam orada bak.
Şöyle değil. Bakın.
Öyle yok bak.
Şurada mı? Şurada.
Aynen başkan. Tam orada.
Dur. Heyecanlandım ha burada.
<laughs> Acaba ne var? Çok da şey vuruyordu ha.
Ha?
Sert vuruyordu başkan.
İşte bu tek tekçilik de böyle biraz insanı oyalar ama bir hobi spor bu.
Yani.
Bak arkadaşlar bu da bu hobi spor yani. Şöyle oyalanmak değil mi?
Yani.
Ne olduğunu merak etmek değil mi? Bak şurada.
Yani. Tabii ya.
Bakın. Bakın. Gözünüzde bir şey yok. Burada yok. Bak tam şurada. Nasıl üstünde ha?
Oo.
Dur bakalım başka. kırk santim kazdım değil mi?
Yaklaştım. Yavaş. Merak ettim acaba ne ki? Çok merak ettim. Aha.
Kürekle yapmak istiyorum biliyor musun? Kazmayı vurursam şimdi orayı bir şeyse kırmayayım diyorum he.
Yani.
Sert ama çok başkan ya.
Başkan sert olmam mı ya? Yıllar geçmiş, kimin ne zaman geçti bu?
Bak yine küp parçası çıktı.
Başkan küp olmasın ya.
Hadi ya.
<laughs> Olur, o, olur olur abi yani niye?
Küptür belki de ha. Yerleşim yeri.
Yani tek parça diye bir şey yok yani.
E
Küp de olabilir yani.
yerleşim yeri sonuçta. Yerleşim yerinde her şey olabilir. Bak. Burada da. Bak.
Ama yaklaştım başkan. Hadi bakalım hadi.
Bakacağım bak bir şey.
Başkan küp olsa ne var ya?
Şurada yok. Burada lan başka.
Vallahi orada ya.
Var arkadaşlar. Bu tek parayı normalde ben çok hobi spor olarak eskiden yapıyordum da.
Hı.
Şimdi toplularını yapıyorum spor olarak.
Aynen aynen aynen.
<laughs> İnsan yaşlandıkça tek para sporu yoruyor. Toplular yormuyor bir.
Başkan ne gezerdik de beş kilometre altı kilometre tarlalar vay be.
He he. Vay be.
Doğa taş demezdik ama işte yaşlılık kaybı.
Sizin için zirve bir alan tarama çıkardım arkadaşlar. Emekçiler için. Bak nokta atışı yapıyor değil mi?
Yani.
Bak. Görüyor musunuz?
Bak. Başkan bunun altından neye çıkıyorum?
Sarı bir şey çıkar. Küp mü var ne başkan ya?
He? Gelsene buraya bak.
Dur lan şekele bak.
Bak.
Başkan.
Maden olmasın burası ya.
Oo. Yok ya maden de. Maden de öyle mi yapar başkan ya?
Altın madeni olur.
Zannetmem başkan. Ya küp var ya tek bir güzel bir şey var başkan burada. Hani? Çok değerli veriyordu ama.
Kaç santim oldu ama abi. Kolum ağrıdı. Tek parası oraya.
Allah Allah.
Lan.
Az bir kaz istersen ya.
Oğlum baş, başkan. Sen şunu tut abi.
Sen bir de bakar mısın şuraya?
Bir daha bakacağım siz bir ve birle. Ana, kaç santim oldu ama bak.
<laughs> He.
Dikkatini çekerim senin.
Vallahi.
Ya Allah bismillah. Oh. Tutuş nasıldı? Bakın. Gördünüz. Dimdik. Kollarım nasıl? Hedefe bakıyor. Uhu.
Orada başkan ya.
Başkan. Burada. Bak. Göster ayrayı aşağıyı.
Dur.
Çek şimdi yukarıdan. Bakın.
Yukarı.
Çıkalım. Gördünüz mü arkadaşlar?
Başkan burada ya.
Ben buradayım diyor abi.
Gaz başkan gaz.
Ben devam. He?
Ya başkan bu malı çıkart bana.
Kolum yoruldu ama. Bak.
Başkan kazma da vurmaya korkuyorum. Yaklaştın sanki ya.
Ya vurarsam kırarım ama çok sert burası.
E onun için dedim sana işte ya.
Şimdi dar bir yerden gidiyorum bak. Nokta atışı yapıyorum ben şimdi. Hani dedektörü bazı zaman tutuyorum ya bir yere.
He.
Niye? Nokta atışı yapıyorum. Bak şimdi ne yapıyorum ben? Bak. Gördün mü burada. Niye burada yok? Bak. Burada yok. Bak. Hala orada da var. Yemin misin lan?
<laughs>
Oğlum şuna bir toprak ayarı yapayım hele. He?
Başkan küp var ya.
Yok bak.
<laughs>
He? Yok ya. Oğlum bu. Burada bir şey var ya. Burada niye yok ya? Büyük bir şey bu ya.
Başkan küp var küp. Hadi bakalım hadi.
Burada var mı? Dur ya. Ya Allah bismillah. Yavaş yavaş başka. Acele etme. He? Acele etme. Yavaş yavaş bak.
Ya yavaş da işte. Heyecanlandım.
Bak.
<laughs>
Bak. Bak şu toprağın bazı marangozlar çıkabilir. Toprağın yapısını çek, tamam mı?
He.
Bak zor kesiyorum, görüyor musun?
Bizim He.
Kökleri de seyret, anladın mı? Çekemeyen pezemekler oluyor ya bazı, anladın? Değil mi? He? Bak şurayı. Çek.
Ya.
Görüyor musun?
Nasıl?
Al. Burada yok. Bu büyük bir şey mi ya?
Sanki başkan ya.
Başkan.
Çok da büyük acı.
Burada yok, burada. Burada da var. Nasıl iş ya?
Oğlum yemin misin ya? He?
Ya abi niye öyle yapıyor o zaman? İyi de.
Çıkaracağım ama. He?
Yani. Çıkartla bırakılır mı bura? Çıkaracağım ne?
He? He?
Çıkar, çıkaracağım ne? Çık, bırakılır mı bura? İstersen yarım metre kaz. Kasacağız burayı.
Bir yerde de. Bak solucan da çıktı.
Hmm, evet.
He? <laughs>
Allah Allah. Hayret ya.
Şimdi kazmayla kazacağım. Kızdım ha. He?
Bir de tut var elindeki şey piyontayı.
Dur bakalım, dur, temizledim tam. Abi.
Bunu bir de ayar yap.
Burada ya başkan, ayarla alakası yok ya. He?
Niye orada ötmüyor değil mi?
Burada niye ötmüyor bak. Şurada ya.
Baş hafif gaz ya.
Şurada ya. Burada büyük bir şey var ya.
Vallahi ya.
Dur bakalım.
Hafif, hafif, az yavaş yavaş.
He?
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Tabii tabii. Dur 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 yavaş. Temizle temizle.
Hani?
Temizle.
Hani?
Temizle temizle temizle. Temizle temizle.
Dur bakalım.
Temizle temizle başkan sen temizle.
Dur.
Dur temizle temizle başkan temizle.
Aha gel gel. Gel.
Sana ne dedim?
Kıracakmışım ha.
He dedim yavaş yavaş.
Bak. Uhu!
Şuna bak ya.
Durun lan. Başkan.
Sana dedim başkan.
Başkan bu büyük.
Abo. <laughs> Abo.
Şuraya bak. Kaç santimden çıktı. Bak bak. Abo sertliğe bak.
Oo.
Bu ne lan?
Başkan.
Yılan mı?
Vallahi bilmiyorum sen bakacağım oradan.
Yılan figürüm bu. Ay.
Abo.
Lan şuna bak lan. Sen ne diyorsun buna?
Vallahi başkan.
O yüzden ötermiş bu.
Dedim ya sana olmaz öterim ya.
Ay. Yıllanmış yıllanmış bu. Aba şurayı bakın şurayı bak lan Allah.
Of. Çek elini çek. Şuraya bak ya.
Dur. Ha şimdi görüntüle. Bak.
Baba başkan.
Altın.
Bu çok değerli ya.
Ne?
Çok değerli bu.
Şuna ötüyormuş değil mi?
Abi ya.
<laughs> Yavrum, yavrum. Bu ne lan? Ne?
Çıkmıyor ha.
Nereye çıkacak ya? Şuraya bak. He?
<laughs>
Nasıl?
Oo.
Açayım mı şöyle bir?
Aç aç başkan aç dursun orada bakalım biraz. <laughs>
Kaç santimde? En az var mı? kırk beş.
Rahat var başkan.
De?
Var var.
Var değil mi?
Var.
Şöyle görüntüle kırk beş ya.
Var başkan baksana şuraya ya.
Bak.
Şuraya bak.
Bir yılan figürüm başkanım.
Vallahi başkan yılan, yılan figürüne benziyor. Daha ucunu gör tam üstüyle lan.
Şöyle geniş altan başkan. Şurasını, şu bölgeyi bakın. Arkadaşlar kökleri de görsün arkadaşlar. Aşağı iniş şeklini nasıl nokta atışı yaptı zirvada bir.
Oo.
Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi çıkarıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız?
Çıkar başkan çıkar. Oo. Of.
Bu ne lan? Ah, başkan. Bu bir çeşit bir şey.
Değil mi ya? Allah Allah.
Bu ne ya? Bir figür bu.
Değil mi?
Ne ki bu acaba? He? Şuraya bak.
Boynuz gibi ne başkan?
He? Şuraya bak. He?
Yorulmuşlar iyice.
He?
Başkan demek altın bozulmuyor. Görüyor musun ya?
Bozulmuyor. Sadece biraz şuralar şey olmuş.
E o kadar olacak başkan ya.
Defor olmuş da altın bozulmaz ki. Topraktan altında da kalsa bozulmaz.
Çünkü
Oksitlenmez de. Sadece şöyle defor bak. Ha.
e başkan o kadar olacak. Şimdi kaç yıl geçti ya.
Bak görüyor musunuz? Arkadaşlar nasıl? Bir figür değil mi bu?
Figür figür başkan.
Altın değil mi bu?
Evet. Yan çevir şöyle.
Altın ya.
Öbür türlü çevir. Hah öyle öyle tut.
Altın altın. Bak altın altın.
O şuraya bak ya.
He?
Oo.
Arkadaşlar gördünüz mü? Ben size bir daha bakayım mı?
Zir tabii bir de bak da e,
He. Tutuş, şu, hareket. Ne oldu? Yön buluyor diyor başkan.
yok.
Bu yanı git diyor. Neyse. Arkadaşlar buradaki macera bitecek. Çıkışa bak başkan, yere bak ya.
Vallahi başkan ya.
He? Şuraya bak. Ne kadar? He?
Bak.
Kaç?
kırk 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 beş var başkan.
kırk beş bak şu kadar fazla ya.
Fazla mı?
Fazla. Pointer aşağıya iniyor, görmüyor musun?
Evet.
Bitiyor mu?
Yok ya o şeye koyunca.
Ha, heyecanlandım bir anda. Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl? Kafası kaplumbağa gibi değil mi?
Ey başkan ya.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar zirve bir alan taramanın yaptığı işleri görüyorsunuz. Takipte kalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.